Merhaba arkadaşlar, bir siyaset gündemi programında yine karşınızdayız. Bugünkü programımızda Muharrem İnce'yi inceleyeceğiz. Muharrem İnce olayı Türkiye gündemine ünlü gazeteci Saygı Öztürk'ün köşesinde gelmişti. Saygı Öztürk, Muharrem İnce'nin parti kurma çalışmaları olduğunu beyan etmişti. Bu konuyu da direkt kendisiyle görüşmemiş, yakın çalışma arkadaşlarıyla görüşmüştü. Bu olaylara nereden geldin diye bakacak olursak eğer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapılan kongresinde Kılıçdaroğlu'nun 1315 delegenin 1250'sini alması Muharrem İnce'yi tedirgin etmişti. Şöyle düşünecek olursak, Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde artık kendisinin genel başkan olamayacağını, Cumhurbaşkanı adayı yapılmayacağını hissettiği için uzun bir zamandır arkadaşlarıyla da bu konuyu tartışıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir müddet önce yapmış olduğu Ankara'dan İstanbul'a hak hukuk arayış yürüyüşü, Millet İttifakı'nı bir araya getirmesi ve son dönemde yapılan belediye seçimlerinde de bütün büyük illeri Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanması parti tabanında genel başkanı olan birlikteliği sağlamıştı. Muharrem İnce'nin tepkisi beni tuvaletin önüne oturtturdular gibi bir çıkışla siyaseten etik midir? Bir cumhurbaşkanı adayının orada oturtulması doğru mudur? Bizce doğru değildir. Fakat mesele partiden ayrılma meselesi veya yeni bir parti kurma arayışı bu meseleyle alakalı değil. Aslında meselenin özü parti içerisindeki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş gibi etkili siyasetçilerin CHP'nin içerisinde olması, Mansur Yavaş'ın artık Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde kesinlikle ne Cumhurbaşkanı adayı olacağı ne de genel başkan adayı olacağıyla ilgiliydi. Onun için yakın arkadaşı Şahin Öztürk ona bir araştırma yaptı. Araştırmalar İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Eskişehir'de 4500 delekle yaklaşık yüz yüze yapılan ankette sorular sordular. Tabii bir siyasetçinin yüzde kaç oy alacağı ve neler yapacağı kesinlikle parti kurmadan, sahaya inmeden belli olmaz. Burada asıl hedeflenen Millet İttifakı'nın zarar görmesiydi. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu hiçbir partiliye Muharrem İnce konusunda kesinlikle açıklama yapmalarını istemedi ve hala da yaptırmıyor. Şöyle bakacak olursak Perşembe günü ayın 12'sinde Muharrem İnce'nin açıklamaları olacak ve siyaset gündemine o günden sonra değişik gelişmeler olacak. Biz de yakın takipteyiz.